Pazarcılar Odası Başkanı Ramazan Kumsar, İzmit Belediyesi Haziran ayı meclis oturumunda Yahya Kaptan Pazar Alanı hakkında konuşan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'e cevap verdi. Başkan Kumsar, Yahya Kaptan Pazar Alanı'nın kırmızı çizgileri olduklarını belirterek şu ifadeleri kullandı. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki, pazarcı esnafı popülist politikalarla oyalanacak, kandırılacak, siyasete alet edilecek bir kesim değildir. Biz emeğimizle, alın terimizle ekmeğimizin peşindeyiz. Vakti zamanında pazarcı esnafını karşısına alanların bu şehirde neler yaşadığını hatırlatmak isterim. Pazarcı esnafı için pazar alanı kırmızı çizgidir. Yahya Kaptan Pazar Alanı da esnafımızın ekmek teknesidir. Yani Yahya Kaptan Pazar Alanı bizim kırmızı çizgimizdir. Bir konu konuşulacaksa önce oda başkanıyla görüşülmesi gerekir. Şu ana kadar pazar alanımızla ilgili bizimle herhangi bir görüşme yapılmadı. Metro istasyonu çalışması hakkında ne İzmit Belediyesi'nden ne de Büyükşehir Belediyesi'nden herhangi bir bilgilendirme almadık. Görüyoruz ki kentimizi yönetenler kendi siyasi polemiklerini ve mücadelelerini sadece ekmeğinin peşindeki esnafımıza alet etmektedir. Bu saatten sonra pazar alanlarımız ve pazarcı esnafımızın yaşadığı zorluklar konusunda sessiz kalmayacağımızı özellikle vurgulamak istiyorum.